Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zaptiye Osmanlı çekiyoruz. Yani yeniden başladık çünkü çekil çok oldu ya abi. Nerede kaldığımızı hatırlamıyorum ben. Çektiğim zaman diğer videoların içine bakmıyorum hiç. En son Zaptiye Osmanlı videosunu bir ay önce çekmişiz. Dur kapıyı örtüp gel geliyorum. Çök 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 çök. Heh, hemen. Koş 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 koş. <coughs> Şöyle arkadan dön. Doldur doldur doldur. Şu etrafta dolaş. Al al al. Evet. Hakkı müdafaa yapıyoruz yani. Neyse. Evet. Gördüğünüz gibi grafikler iyileştirildi. En son güncellemeyle grafikler iyileştirilmiş. Yani eskisine göre daha güzel. Koş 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 koş. Burada var. Tamam. Hızlıca bitirdik bu. Burayı iki dakikada bitirdik. Çabuk çabuk çabuk. Ya ha. Yani bu adam niye koşmayı bilmiyor yani, zaman kaybı ha, abi ya. Yani tamam çok güzel bir oyun ama yani bu da zaman kaybı oluyor.
Paşam, komiteciler, nöbetçi askerlerimize saldırıyorlar.
Koşmayı bilmemesi zaman kaybı oluyor. Hemen şuradan şöyle. Hı, tamam. Geliyorum, geliyorum, geliyoruz.
Ormandan geliyorlar paşam. Yerinizde kalın.
Diğer nöbetçi noktalarına da saldırıyorlar paşam. Yardıma gitmemiz gerek. Siz ikiniz burada bekleyin. Gazanfer, sen benimle gel.
Evet. Köye geri dön. Çiftliğe. Evet. Kolay. Piu.
Zaten bu adamı, bu iki adam ölmüş burada komple. Böyle gir, gerdiriyorlar böyle. Böyle sanki içi geçmiş, uy, sanki uykudan yeni uyanmış, içi geçmiş gibi böyle kolları geri geri. Geç geç ya. Evet. İyi de sıcaklığı. Çok iyi de oynanacaklar. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine buraya geldik. Uzun bir resim arasından sonra yine buraya geldik. Geç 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 geç. Ha, al. Zaptiye Osmanlı'ya böyle yenilikler getirseler mesela, böyle tecrübe ve akçe, yani yeni silah getirseler. Şu an sadece harita anlamında iyileştirme yaptılar.
Hoş geldin oğul. Bugünkü talimine hazır mısın bakalım?
Evet, gene bir reklam.
Evet. O. Şimdi buradan
Oğul, fakir fukara için çorba pişirin.
di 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 di.
Rüstem abi.
Aleykümselam evlat. Al bakalım.
Geç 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 geç. Siper al. Hemen. He. Şöyle. Burada zıplayamadığımız için kapıdan geçmek zorunda, zorunda oluyoruz.
Tamam. Şimdi bunu tekrar. Heh. Zıpla. Heh. İlla o topa gelmesi lazım değil mi? İlla. İlla o topa gelmesi lazım. İlla. İlla o topa gelmesi lazım. Yoksa olmuyor. Koş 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 koş. Kenardan biraz yüz seksen açıyla. Ha. Bu buradan mı iniyoruz? Buradan böyle çapraz kısa yollar bak. Kısa kısa yol yapıyoruz, evet. Geç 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 geç. Bıçak öğre bıçak öğren öğrenimini yaptıktan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu bıçak öğrenimi değil, böyle fark edilmeden arkasından vurma eğitimi. Ağzına vururum bak. Silahı sopayla e, görünmeden karşı koyan kişi. Görünerek karşı koyan. Benden benden güçlü ki şey sopayla bir de görünerek dalıyorum. Siper al. Şşş. Alo. Saklan. Saklan. Geniş açı alma yoksa öldürür. Şuradan. Al. Ha, üstüne geçeyim bir de.
Geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç geç geç. Ya yine mi reklam ya? Göster geç göster geç. Reklam değilmiş şey. beş yıl sonra iyi. Ya da bıçak fırlatma eğitiminden sonra o silahı aldıktan sonra kapatalım ya.
Çarşı esnafının başı dertte evlat. Üç beş eşkıya bunlara dadanmış. Git bir bak bakalım dertleri neymiş.
Ee, neymiş? kırk bir. kırk bir de buradan alacağız. seksen iki. Bakalım hiç harcamadan e, harcamadan en sonda silah almaydı. Necem bir tek o
Yar bana bir çare.
<coughs> bir tek o şunu aktif et. Şuradan Mertçe gene bir buradan sıkacak bu buraya. Geliyor bu buraya. Hemen kutu menzili yetmiyor. Üç kez sıktı. Hiçbirini de yakalayamadı adam. Üç kez sıktı.
Evet arkadaşlar. Evet. Evet, evet, evet. Şimdi buraya gerek yok, hemen han vazifesini yapalım. O silah kaptıktan sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Çünkü tabanca en iyisidir. Tabanca uzaktan, yani bazı kişiler, kişiler onu kafir icadı olarak sanıyor. Memlükler o zamanda kafir icadı olarak sanıp ordusunda kullanmamışlardır ama yani aslında kafir icadı değil. Normal kafir icadı değil. Kafir icadı olsa biz kullanmayız. Bizim ordumuz kullanmaz. Yani o aslında öyle değil ama öyle inanıyorlar. Buradan zıpla. Piu. He illallah. Han baskını, han baskını, han baskını, han baskını. Altı kişiyi e, geliyorum ben. Şimdi git geri al silahı. Alır almaz sıkmaya başlayacağım. Ne kadar rahat sıkıyorum. Ön safta.
Alalım. Ee, kuşatma boncuğu lazım olacak buraya. Hemen ben şuraya geçeyim abi, yüksek bir konuma. Fark etme, fark etme. Ben yokmuşum gibi. Ben şu araya geçebilir miyim abi? Burayı kaldırmışlar ya. Neyse. Şu üst kısma geçeyim ben. Burada bir tane kutu yok mu kutu? Kutu yok mu? Var ama hareket ettirilemiyor. O zaman biz de bunun arkasına saklanırız. Bu taşın arkasına saklan sen de. Buradan döktürelim böyle. Gireni döktürelim. Gireni döktürelim. Gireni döktürelim. Döktürelim neyse. Hakiki olarak bir cengaver gibi. Ve esselamu aleyküm kardeşlerim. Şu kutuların arkasına değil, fıçıların arkasına saklanın arkadaşlar. Fıçılar daha kullanışlı oluyor. Kafa dar olmuyor. O canı alabilir miyim lütfen ben? Çok sağ ol. Doldur doldur doldur. Tepeye gitme, tepeye gitmeye çok ihtiyacım var. Bak tepe bu kritik anlarda lazım olur abi yani. Heh, kapının üzerine çıktık. Böyle sanki yokmuş gibi.
Arka hattı savunmaya başlamışlar. Geldim geldim geldim, destek, kuvvet kuvvet kuvvet. Gurbet. İt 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 it. Buraya he. İt onu buraya it. Neyse, oradaki kalan kutularla yetiniriz. Kutu pek korumalı değil ama. Şunun arkasına saklanabilir miyim ben acaba? Sağdan kuşatıyorlar. Yüzüne patlatır, patlatırım böyle. Adamın yüzünün dibine geliyorum, böyle patlatıyorum. Doldurmama da gerek yok. Bu bıçaktan bir tane var mı? Şu köşelerde şu an şu adamın başına patlatmıştım. Heh, bunun başına patlat. Bıçak daha kullanışlı olur. Zaten vazife bitti abi ya. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.